Merhabalar herkese. Ben Çiğdem Çetin Çam. Payten'de İş Geliştirme Müdürü olarak görev yapıyorum. Öncelikle böyle keyifli bir Webrazzi gününde sizlerle beraber olmak, bu güler yüzlerinizdeki enerjiyle sahnede olmaktan dolayı çok mutluyum. Onu paylaşmak istedim. Bugün sizlere aslında özgürlüklerden bahsedeceğim. Özgürlüklerimizin belki de bir kısmının farkında olmadığımız özgürlüklerimizi daha detaylı anlatacağım. Neler yapabiliriz? Aslında ödemeler dünyasında ödeme yöntemini seçmekte özgürdünüz, belki farkında değildiniz. Bugün birazcık onlardan bahsedeceğim size. Ama ilk önce Payten markasını belki biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur ama bunun biraz geçmişinden bahsetmek istiyorum. Biz Payten olarak aslında Polonya merkezli Asseco grubunun, 1991 yılında kurulmuş olan Asseco grubunun bir parçasıyız. Aslında Asseco grubunu da rakamlarla biraz anlatmaya çalışırsak 24 bin hatta 25 bine yaklaşan büyük bir ailenin bir parçasıyız biz. Bu parçanın içinde aslında Avrupa'nın 6. en büyük yazılım firması olduğumuzu söylemekten zaten gurur duyuyorum. Bu parçanın yine en büyük şeyleri rakamlar zaten gösteriyor ama kendi ürünlerimizi satmanın dışında aslında yine Asseco grubunun bir parçası olarak Payten olarak kendimizi yeni bir konumlandırmaya getirdik. 2019 yılı başında Asseco grubunun içindeki ödeme altyapıları, ödeme çözümlerini bir Payten markası altında birleştirdiler Payten Global olarak. Payten Global de Asseco'nun Doğu Avrupa bünyesi içindeki coğrafyası içinden yönetiliyor Payten grubumuz. Burada aslında baktığımızda 10 dil konuşan, 19 ülkeye yaygın, 326 milyon insanın pazar payını olarak kapsadığımız bir çözümden bahsediyoruz. Buradaki çözümlerimizde sadece aslında Asseco grubunun içindeki çözümler sadece e-ticaret tarafı değil, fiziki POS tarafında da 600 bin POS üzerinde uygulamalarımız koşmaya devam ediyor. E-ticaret tarafına bakarsak aslında 65 milyon aylık e-ticaret işleminin geçtiği bir yapıdan bahsediyoruz. Büyük bir oyuncuyuz. Burada gururlu bir şekilde aslında coğrafya olarak kapsadığımız ülkeler sadece Doğu Avrupa değil, daha farklı coğrafyalara da hızlı bir şekilde yayılmaya devam ediyoruz. Bunu gösterebiliyoruz. Peki bu 65 milyonluk e-ticaret işlemini yapıyoruz derken aslında bunu nasıl yönetiyoruz dersek, Payten'in amiral gemisi e-ticaret. Zaten bugün bu konferansta da aranızda olmamızın en büyük sebebi biz Türkiye'deki en büyük e-ticaret ağını yöneten firmayız. Bunu da 45 bin üye işyerimizle beraber yapıyoruz. Bunu yaparken aslında ne yapıyoruz? İşyerlerimize özel çözümler sunuyoruz. Sunduğumuz çözümlerden bir tanesi de aslında en önemlilerinden bir tanesi işyerleri adına saklanan özel kartlarla, bunun altyapısıyla beraber her ay işyerlerine özel saklanan bu kartlarla 5,5 milyon saklı kartlarla işlem gerçekleştiriyoruz. Bizim dünyamızda aslında e-ticaret en büyük amiral gemimiz de bu şekilde ilerlemeye devam ediyor.
Peki Payten dedik, aslında Payten grubunun dünya üzerinde, globalde 100'e yakın ürünü var ama bugün bu konferansın konusu olan e-ticaret tarafındaki 3 değer teklifimizden bahsedecek olursak aslında bizim 3 tane temel ürünümüz var. E-ticaret işyerlerimize özel sunabileceğimiz çözümler. İlki Merchant Safe Unipay dediğimiz, bizim kendi kısa adıyla MSU diye de belki kodladığımız, işyerlerimizin bile bu jargona alıştığı bir şeyden bahsediyorum. Kısaca aslında buna bir üye işyerinin için ödeme geçidi diyebiliriz. Ben bir üye işyeri olarak eğer tek tek bankalarla çalışmak istersem her bir bankadan gidip ayrı sanal post başvurumu yapabilecek, bununla ilgili olarak finansal pazarlık gücüm varsa ben bu ödeme geçidini kullanabilirim. Bu ödeme geçidini kullandığım zaman bana aslında ne sağlıyor? Her bankanın tek tek sanal post entegrasyonuyla uğraşmadan tek bir arayüzle, tek bir entegrasyonla buradan sanal postumu çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Bu ödeme geçidinin içinde ödemeye dair her şey var. Ben bir B2B iş yeriysem de kullanabilirim. Ben linkli ödeme alıyorsam da kullanabilirim. Az önce zaten bahsettik, e-ihracat artık iş yerlerimizin olmazsa olmazı haline geldi. Alternatif ödeme yöntemleri bunun içinde var. Hız ve müşteri deneyiminin kolaylaştırılması yine e-ticaretteki en önemli önceliklerimizden biri. Tek tıklı ödeme, mobil cüzdanlar. Burada üye işleri çözümümüzün içinde, ödeme geçidinin içinde zaten mevcutta yer alıyor. Ve tabii ki aslında kart amili tarafında da en büyük endişe yaratan güvenlik ve fraud tarafındaki kontrolleri de sağlayacak gelişmiş altyapıların hepsi ödeme geçidinin içinde zaten yer alıyor. Peki bu aslında e-ticaret yapacak, yeni başlayacak kişiler için belki de biraz göz korkutucu olabilir. Tek tek bankalarla gidip çalışmak birazcık daha zor gelebilir. Nereden başlayacağını bilmeyebilir. Peki bir anahtar çözümümüz var mı derseniz o da var. Paratika adını verdiğimiz 6493 sayılı Ödeme Kuruluşları Kanunu'na göre hizmet veren bir ödeme kuruluşumuz da var. Paratika bu lisansıyla beraber aslında ne hizmet veriyor? Ben tek tek bankalara gidip bir ödeme kuruluşu, bankalarla sanal postla çalışmakla uğraşmak, komisyon pazarlıklarıyla zaman kaybetmek istemiyorsam aslında gidip ödeme kuruluşunun esnek çalışma koşullarıyla, tek entegrasyonla tüm kart programlarının sadakatli programlarını kapsayacak, taksitli işlem yapabilecek bir kurguyla çalışabilirim. Burada yine en büyük endişelerden bir tanesi fraud ve güvenlik riski. Bunu da biz sizin adınıza üstleniyoruz. Sizin aslında tek yapmanız gereken satışlarınızı düşünmek, e-ticarette nasıl daha rahat müşteri kazanabilirim bunu düşünebilirsiniz. Pazar yeri gibi ödemenin üzerinizden geçeceği aracılık modellerine ihtiyacınız varsa pazar yeri modellerini destekliyor. Instagram üzerinden satışa başlayacak yeni bir girişimciyseniz bu tarz iş modellerini destekliyoruz. Bunların hepsini yapabildiğiniz ikinci ödeme çözümümüz de Paratika.
Mobven de aslında internetteki işlemlerin %80'i dijital kanallardan gelmeye başladıktan sonra biz birazcık daha Payten grubu olarak dijital kasımızı güçlendirme ihtiyacı duyduk. Dijital kasımızı güçlendirmenin en kolay, en güzel yolu da aslında Türkiye'nin en büyük, en öncü mobil dünyadaki firmalarından biri olan Mobven'i Payten ailesinin bünyesine katmak oldu. Mobven dediğimiz zaman aslında Mobven dijital dünyaya ait birçok şey yapıyor. Burada aslında bir sonraki slaytımızda daha çok anlatabileceğim örnekleriyle yazılım geliştirme yapıyor, UI, UX danışmanlıkları veriyor, uygulamanın kalitesine ait birçok otomasyon testleri yapıyor. Sadece aslında hani bunların zaten kendi uzmanlık alanından bahsetmenin dışında birkaç tane referans listesini, birkaç tane yapmış olduğu örnekler üzerinden anlatmak daha gerçekçi olabilir. Mobven bizim dijital gücümüze, mobil taraftaki aslında iş yeri ihtiyaçlarımıza güç katacak en büyük ailemizin en yeni üyesi. 2019'da aramıza katıldığı için kendilerine bizi daha da güçlendirerek bir arada bulunduğumuz için aslında kendileriyle olmaktan gurur duyuyoruz. Bunlar da aslında referanslarından bir kısmı. Mobven dediğim gibi hem e-ticaret tarafındaki firmalarla çalışıyor. Bunun perakende tarafı, seyahat tarafı da var. Bankalara birçok anlamda mobil uygulamalarında, web sitelerinde, otomasyon testlerinde çok büyük katkılar sağlayarak onların en önemli iş ortaklıklarından biri olarak düşünebilirsiniz. Peki bu kadar bahsettikten sonra aslında benim bugüne dair en büyük vermek istediğim mesaj şu aslında. Payten birçok ürünüyle, birçok farklı ödeme yöntemini destekleyen yapısıyla aslında ödemeler dünyasının tam kalbinde yer alıyor. Ve biz bu kalbin tam ortasında yer almamız aslında bizim en büyük gücümüz değil. Bizim aslında diğerlerinden daha büyük fark yaratan gücümüz ne diye düşünürseniz, bizim aslında herkesle ortak olmak, herkesle beraber işbirliği yapmak, hiç kimseyi kendimize rakip görmeden, rakip olarak konumlandırılabilecek kişilerle bile aslında yol arkadaşlığı yapmak, işbirliği yapmak ve ekosistemi büyütebilecek çözümler üzerine çalışmak aslında bizim ana motomuz. Dolayısıyla ben ne bankaların, ne ödeme kuruluşlarının, ne farklı altyapı sağlayıcılarının bir rakibi değilim. Onun aslında iş ortağıyım. Onunla beraber sistemi geliştirmek üzere burada varım. Bugüne ait en büyük mesajımız da bu dedikten sonra aslında bunu peki nasıl yapabiliyoruz? Bunu yaparken bizim farkımız nerede derseniz, bunu aslında bir orkestra şefinin titizliğiyle yapmaya çalışıyoruz. E-ticaret platformlarıyla finansal çözümler veya çözüm sağlayıcıların arasında bir orkestra şefi titizliğiyle biz bu işi 20 yıldır, 99 yılında başlamıştık bu yolculuğumuza. 20 yıldır yaptığımız uzmanlıkla yapıyoruz. Bunu yaparken tabii ki en önemli güvenlik endişeleri olan Fraud'dan, 3D Secure'dan uzmanlığımızla beraber tabii ki bu konuda destek sağlıyoruz, ilgili yönlendirmeleri yapıyoruz.
Ama burada özgürlüğü bu orkestra şefinin titizliğiyle nasıl sağlıyoruz derseniz, arka tarafta ben firmanın çalışmak istediği ödeme yönteminin banka olması halinde ilgili işlemleri bankaya, değilse ödeme kuruluşlarına yönlendirebileceğim bir senfoniyi, ahengi sağlıyorum. Burada iş yeri kendi ihtiyacına göre, kendi özgürlüğünü, kendi operasyonel maliyetini, karlılığını ne şekilde yönetmek istiyorsa, isterse gidip bankalarla çalışabilir. Bu sağ tarafta gördüğünüz 3 tane banka seçeneği buna sadece bir örnek. Her bankadan gidip kendi sanal posunu alabilir. Tek bir entegrasyon sistemi üzerinde rahatça bunu kullanabilir. Ben sadece bankalarla çalışmak istemiyorum, hatta hiç bankalarla çalışmak istemiyorum. Ödeme kuruluşlarının farklı dünyasıyla çalışmak istiyorum. Bu yapı bana daha esnek çözümler sunuyor derse, burada Paratika'yı örnek olarak kurduk. Sistemimizde Paratika dışında, kendi bünyemizdeki Paratika dışında başka ödeme kuruluşları da var. Onlarla da çalışabilir. Bunlar bana yetmiyor. Ben aslında e-ihracat yapacağım dedik. Biraz evvel aslında zaten çok güzel konuşmacılarımız bahsettiler. Alternatif ödeme yöntemlerini ekleyebiliriz. Birçok bankanın mobil tarafta güzel yatırımlar yaptığı mobil cüzdanları var. Farklı ödeme yöntemleri var. Bunların hepsi aslında sistemimizde destekliyor. Dolayısıyla siz bunlar arasından kendi iş modelinize uygun olanı seçmekte özgürsünüz. Hatta bunların birçoğunu kombinasyon şeklinde de kullanabilirsiniz. Sadece bankalarla çalışmak zorunda değilsiniz. Sadece ödeme kuruluşlarıyla çalışmak zorunda değilsiniz. Bazı durumlarda hem bankayla hem ödeme kuruluşlarıyla çalışmak isteyen, özellikle şu dönemde ödeme kuruluşlarına, ödeme sistemlerine getirilen bir takım maliyetlerin sınırlandırılmasından dolayı iki modeli bir arada kullanmak iş yerlerine için çok daha cazip bir teklif haline geldi. Bu yöntemleri istediğiniz gibi seçmekte özgürsünüz. Biz arka tarafta sizin için geçerli altyapıyı sağlamak için her zaman buradayız diyerek bu slaytımıza geçiyorum. Peki bu MSU kod adını verdiğimiz, kısaltmasını yaptığımız çözümümüzde, ödeme geçidi çözümümüzde peki gerçekten ödemeye ait tüm ihtiyaçları karşılıyor mu diye sorarsanız aslında her şeyi karşılıyor. Ödeme ile ilgili en temel koşullarımız ne diye bakarsak aslında mükemmel müşteri deneyimi nasıl oluşturabiliriz dersek hızla ilgili olarak tek tıklı ödeme, mobil cüzdanlar var. Güvenlikle ilgili olarak 3D Secure 2.0 dahil olmak üzere yeni gündemimiz zaten biliyorsunuz. Bunu destekliyoruz. Gelişmiş fraud önleme tool'larımız var. Bunları sistemimize entegre ederek kullanıyoruz. Bazı aidat abonelik modelleriyle çalışan e-ticaretin farklı bir tarafında diyeyim aslında e-ticaret altyapısıyla çalışan modeller var. Bunları destekleyecek tekrarlı ödeme yöntemleri var. 7/24 desteğimiz var. İş yeri odaklı, iş yerinin ihtiyacına göre farklılaştırılmış çözümler, ona göre kişiselleştirilmiş birebir kendi sistemleriyle entegre edebileceği uyarlamalar yapıyoruz.
Kolay ve esnek bir entegrasyonumuz var. Tüm bankaların sanal postlarını aslında tek ekranda yönetebiliyorsunuz. Az önce bahsetmiştim, maliyet şu anda hepimizin olmazsa olmazı. Maliyetlerinizi kendiniz yönetebiliyorsunuz. Akıllı switch kurgularımız var. Bu maliyetleri daha da kolay bir şekilde kendinizin belirlediği kural setleriyle değiştirebilecek bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine söylediğimiz alternatif ödeme yöntemleri, farklı ödeme ihtiyaçlarından biri olan linkle ödemeyi yapıyoruz. Ve bunları yaparken de aslında dediğim gibi biz ödeme sistemlerinin tam kalbindeyiz ve bu konuda çözüm geliştirebilecek herkese eşit mesafede durup onlarla işbirliği yaparak kapsayıcı bir şekilde kendimizi konumlandırıyoruz. Kapımız bu anlamda gelip beraber iş yapmak isteyen herkese açık. Peki biz bunları kimlerle yaptık aslında? Burada referanslarımızdan birkaç tanesinin ismini şey yapıyorum. Türkiye'de aslında önde gelen hem e-ticaret tarafında hem B2B tarafında çözüm verdiğimiz firmalarımızdan birkaç tanesiyle de çalışmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Peki ödemeler dünyasının aslında artık birazcık daha değişmeye ihtiyacı yok mu? Birazcık daha sihir katsak güzel olmaz mı? Benim en azından çocukluğumun kahramanı Semet Erkin'e bunda ilham alarak bir kere daha anmaktan mutluluk duyuyoruz. Ödemeler dünyasında bu sihri nasıl yapabiliriz aslında? Şu anda yine herkesin gündeminde olan QR, krediyle ödeme, risk bazlı skorlama, 2020'nin gündeminde olan bu çözümleri aslında biz de herkesin çok daha kolay ulaşabilir bir şekilde sağlamasını, kendi sistemlerine entegre etmesini sağlamak istiyoruz. Örneğin tek tek bankalarla gidip kredi anlaşması yapmasına ihtiyaç duymadan her e-ticaret sitesi krediyle ürün satabilsin istiyoruz. Farklı ödeme çözümlerini desteklesin istiyoruz. Bu da birazcık işimize sihir katarak yapmaya çalışmak için bizi aslında motive ediyor. Ama biliyorsunuz artık <laughs> Zach King'in bize öğrettiği gibi illüzyon bile dijitalleşiyor. Aslında her şey dijitalleşirken biz de birazcık daha bu dijitale nasıl yatırım yapabiliriz, illüzyonu nasıl değiştirebiliriz? Open API'ler hayatımıza giriyor. Open API'ler hayatımıza girdiği zaman aslında kendi kendine entegre edebilen çözümlerle ödeme yöntemlerini de aslında çok çok daha geniş bir şekilde kullanmaya başlayacağız. Bunların dışında soft POS dediğimiz artık fiziki POS cihazlarının gündemden kalktığı, elimizdeki akıllı cihazların POS'a dönüştüğü çözümleri destekliyoruz. Bunun için globaldeki Payten çözümlerini Türkiye'ye getirmek, Türkiye'deki ihtiyaçlara göre farklılaştırmak üzerine çalışıyoruz. Şu an zaten mevzuat değişiyor, hepimizin gündemindeki sıcak konulardan biri. Açık bankacılığa geçiyoruz. Artık banka hesaplarını entegre ederek banka hesaplarından ödemeler yapabileceğimiz dünya ile ilgili olarak biz de çalışmalara başladık. Kripto para hala bizi birazcık daha Türkiye olarak nasıl yol alınacağını bilmese de buradaki gelişmeleri yine globalden edindiğimiz tecrübelerle beraber takip ediyoruz. Buradaki gelişmeleri de hızlı bir şekilde takip ettikten sonra gündemimize getirmek istiyoruz.
Aslında benim burada yine son olarak söyleyeceğim, yine kapsayıcılığımızdan, yine ödeme sistemlerinin kalbindeki yerimizden bahsedeceğim. Kalbimiz o kadar büyük ki aslında ödeme sistemlerindeki tüm oyuncuları sevecek kadar büyük bir kalbimiz var. Burada sizinle beraber birçok güzel iş yapabileceğimize inanıyorum. Benim bugüne dair anlatacaklarım bu kadar ama bunları birazcık daha görsel, globalde daha farklı ne yaptığımızı anlatmak üzere de sizi kısa bir videomuz var, ondan bahsedeceğim. Videodan sonra da sanırım artık kahve zamanı geliyor. Kahve zamanını kaçırmamak ve programın uzamaması adına da sizlerle Payten standımızda kahvenizi içerken beraber sohbet etmek, merak ettikleriniz varsa daha detaylı anlatmak üzere bekliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.